patlar. Biz sana fitil yanıyor dedik, sen gittin fitil oldun be.
Abi sözümüz söz. Kumbarayı doldurup getireceğim. Bana özbeöz tokatlı derler abi. Abi ben de sana katılıyorum. Bence dolandırıldık.
Dolandırılmadın. Acemi sarman gibi iple oynadın, yumağa dolandın. O parayla kaç tane gariban doyardı be.
E, zehir zıkkım olsun abi, ne diyelim ki yani. Vallahi abi adamın kalıbını görsen Amerikan başkanı Reagan zannedersin ya. Yine verilmiş sadakamız varmış Medet abi. Yani adamı sen görsen varını yoğunu verirdin ya. Yani o kadar beyefendi bir insan, inandırıcı bir şahsiyet abi.
Havalar sıcak Bahtiyar.
Yani Mayıs ayı bunaltma yapar abi yeri geldiğinde.
Havalar sıcak dedim Bahtiyar. Yorgan bile sıcakta tatile çıkar. Tokatla dinlendir artık o baldırları. Bırak artık kaşık havasıyla Ankara Zeybe'yi oynamayı bir oğlum.
Ah be Medet abiciğim ya. Motor bir kere çalışmaya başladı mı durmuyor ki. Tembellik bize göre değil abi. Yani benim bir şeyler yapmam lazım abi. Hani alet işler, el övünür.
Çiftememiş ver oradan çekiç balığını bakayım.
Kaç numaraya abi?
Şöyle kafa patlatan makamından olsun Memişim.